Merhaba arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi bloklara dönüşüp saklambaç oynayacağız. Görüyorsunuz aşağıdaki haritada birçok saklanabileceğimiz alan bulunuyor.
Aynen öyle, hadi saklan bakalım.
Tamam, ben önce saklanacağım. İniyorum aşağıya. Arkadaşlar sakın küçük zombiye söylemeyin nereye saklanacağımı. Acaba nereye saklanabilirim buradan? Şöyle birazcık ileriye doğru gidelim. Beni bulamayacağı bir yere gitmem gerekiyor. Aha, burası olabilir. Şimdi izleyin. Kırmızı betona dönüşeceğim. İşte dönüştüm. Ana, gördüğünüz gibi şu anda saklandım. Fakat bu şekilde saklanamam. Şuradan bir tane blok kırdım. Şu bloğun içine gireceğim. Tamamdır, saklandım. Gördüğünüz gibi burada beni asla bulamayacak küçük zombi. Oğlum saklandım.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ibe.
Ana geliyor valla. Bir kapıyı açıyor.
Neredesin?
Bulamaz ki, asla bulamayacak. Ana şu bir tık gideyim.
Aa, o ne be ya?
Ana görmedi. Kerizin önündeyim ama görmüyor beni.
Aa, neredesin be? Nereye saklandın?
Oğlum beni asla bulamazsın.
Bu ne be? Burada bir farklı bir şey var. Aa, hareket ediyor bu.
Hayır! Aha, kaçacağım ki.
Kaçamazsın, yakalayacağım.
Ana şu anda tam arkamda arkadaşlar. Hadi ben kartopu batıyor.
Gel buraya.
Oğlum ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Sen nereye kaçtığını zannediyorsun?
Aa, kaldım burada. <laughs> Yakaladı beni. <laughs> Bu olamaz.
Şimdi saklanma sırası bende. Say bakalım on beşe kadar.
Tamam sayıyorum. Bir, iki, üç.
Acaba nereye saklanabilirim ya? Aklıma ee, şey geliyor. Aa, havuzda saklanabilirim. İşte bu. Babam beni asla bu havuzda bulamaz. <laughs>
On üç, on dört, on beş. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Hani acaba nereye saklanmıştır? Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu kapılara saklanmış olamaz. Çünkü ben daha yeni burada saklanmıştım. Acaba bu evin içine mi girdi ki? Dur şöyle bir bakalım. Ana evde bir gariplik göremiyorum. Dur şöyle bir aşağı ineyim de belki bir şey bulurum. Dur bir de içeriye girelim. Ana hiçbir şey belli olmuyor ki böyle. Ana yoksa çimen mi oldu? Hey, çimen olmamış. Dur bir şu odaya gireceğim. Fırın mı oldu, sandık mı oldu? Yok, yatak da olmamış. Oo, sinirleniyorum.
Beni asla bulamayacak arkadaşlar. Sakın sesinizi çıkarmayın. Şşş.
Ee, hiçbir odada yok. Şu diğer yere gideceğim. Evet, burada olabilir. Acaba ağaç mı oldu? Yok, ağaç olmamış. Kum da olmamış. Ana şöyle şuraya bir bakalım. Yoksa kitaplık mı oldun? Ana kitaplık da olmamış. Allah'ım yarabbim, nereye saklandı bu çocuk? Çimen de olmamış. Dur bir şey şuraya da bakalım. Oo, su da vallahi buz gibiymiş. O ne be? Burada bir farklılık var. Bir dakika, bir saniye arkadaşlar, bu su normal değil. Burada bir şeyin canı azalıyor. Ee? Bu ne be? Aa! Aa! Vay yumurcak, demek su oldu da sen.
Yakalayamayacaksın ki.
<laughs> Sıkıştı ki sıkıştı, gel buraya.
Aa, yakalayamazsın.
Ee, demek öyle yakalayamam ha. Bakalım, yakaladım işte.
Hayır ya.
Oğlum nereye kaçacaksın? Zaten burası iki üç yerlik bir alan. İşte bu kadar. Nasıl da yakaladım, gördünüz mü?
Şimdi sıra sende, saklan bakalım, göreceksin seni şıp diye bulacağım.
<laughs> Bulamazsın ki. Hadi ben saklanmaya gidiyorum. Arkadaşlar nereye saklanabilirim bilmiyorum. Acaba bu eve mi saklansam? Bir dakika. Bu evin şöyle yukarı katı vardı. Neredeydi? Yok, burada değildi. Heh, buradaydı. İşte burada bir sürü sandık var. Sandıkların arasına karışabilirim. Bu sayede beni asla bulamaz. Ee, şöyle saklanabilirim buraya. İşte sandığa dönüştüm. Şöyle araya sıkışalım. Tamam, beni asla burada bulamaz. Bir dakika, kendimizi sandıklarla yan yana yapalım şöyle. Tamam. Arkadaşlar beni küçük zombi asla bulamayacak. Şuna bakın, sandıkların arasında kimse kimseyi bulamaz. Ben niye daha önceden düşünemedim bunu?
Önüm arkam sağım solum sobi saklanmayan ebi. Neredesin baba, nereye saklandın? Acaba bu evin içine mi girdi ki? Dur bir şöyle bir bakayım. Ay, tuzaklı kapı olmamış, çimen de olmamış. Iıı, neye dönüştüm be? Dur bakayım, şu demin arkasındaki kızıl taş mı oldu yoksa? Ama yok, bunu kırmamış ki. Dur şey bir de buraya bakayım, hala buradaki kapı açık. Bak sen şu işe, yoksa burada bir yerde mi? Dur bir sandık değil, yatak da değil. Aa, o ne be, burada merdiven var. Arkadaşlar şimdi buraya su koyacağım. Bakalım eğer bir sandık hareket ederse o canlıdır. Sonuçta sandıklar hareket edemez değil mi suda?
Galiba bu sefer yakalanacağım ama e, yakalanmam inşallah. Bir dakika, hareket etmemeye çalışacağım.
Hmm, bu sandıklar hareket etmiyordu. Şunları da yapalım.
Bu ne be, bana yaklaştı. Hayır, bu olamaz.
O ne lan, sandığın biri uçuyor.
Hayır, <laughs> aha, burada kaldım.
Yakaladım seni.
Hayır.
Of be, yakaladın beni. Sen nasıl beni bulabildin?
Seni bulmak kolaydı baba.
Kolay mıydı?
Kapıları hep açık bırakmışsın.
Ben de diyorum bu beni nasıl yakaladı? Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyenleri görüyorum. Lütfen şimdi videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Her gün saat on dokuz kırk beşte yani saat yedi kırk beşte akşam videolarımız yayında.
Videomuzu beğenin, abone olun kanalımıza ve bildirimleri açın arkadaşlar. Abone ol butonun yanındaki çanı açın.
Evet, o çanı açmazsanız hiçbir işe yaramaz. O yüzden çanı açın, videoyu beğenin, abone olun. Hepinizi çok seviyoruz.
Hadi şimdi say bakalım, ben saklanacağım.
İyi tamam, sayıyorum. bir, iki, üç, dört.
Saklanacağım yeri buldum galiba. Bu ormanda saklanabilirim. Önemli olan şimdi ne olacağım ben buldum. Yaprak tabii ki de. Baksanıza ormanın her yeri yaprak. Beni bulamaz ki. Ama benim çok gizli bir yere saklanmam lazım. Yoksa bulur. İşte bu. Burası süper.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Bekle küçük zombi, geliyorum. Acaba nereye saklandı? Önce bir etrafımıza bir bakalım arkadaşlar. Burada pek saklanan biri görünmüyor. Zaten demin buraya bakmıştım ama tekrar bakmak istiyorum. Belki de saklanmış olabilir. Yok, burada kimse. Çıkalım hemen buradan. Ana evin içine şu hızlıca bakacağım. Sürem azalıyor. Sürem bitmeden onu bulmalıyım. Ee, burada da değil. Ee, şimdi şu kapıyı açtım. Acaba kapıların arasına mı girdi ki? Burada da ne çok kapı var be. Ana, ben bu kapıların arasında nasıl bulayım bunu? Hiçbir yerde yok. Dur bir dakika. Eee? Buradaki kapı yok. Hayırdır inşallah. Bu normal bir şey olamaz. Acaba küçük zombi ağaç mı oldu? Bir dakika. Şu ağaçları bir kontrol edelim hızlıca. Ana, bu ağaçlardan hiçbiri küçük zombi değil. Ee, nasıl bulacağım onu? Yoksa ağaç yaprağı mı oldu ki? Evet, ağaç yaprağı olmuş olabilir. Bir dakika. Eh, bu bloğu şöyle koydum. Şimdi arkadaşlar ağaçların üstüne bakacağız hep birlikte. Eğer küçük zombi görürseniz yoruma yazın arkadaşlar. Ben çünkü göremedim. Hala yok. Şu yaprakları da şöyle elleyelim. Hala yok. Şu anda sürem bitmek üzere. Son on saniyem kaldı. dokuz, sekiz, hala bulamıyorum. yedi. Neredesin be? altı, beş, dört, üç. La bitiyor süre. iki, bir. Ana süre bitti. Neredesin?
Buradayım burada. Bulamadın ki, ben kazandım ben.
Hayır.
Ne haber baba? En iyi saklambaç kralı kimmiş benim?
Bu olamaz. Ana küçük zombi kazandı. Ee, bu son tur, eğer kazanamazsam küçük zombi kazanmış sayılacak.
Seni bulacağım.
Hayır, beni bulamayacaksın. Hemen saymaya başla. Ben de saklanıyorum. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir yer geldi. Şuradaki çatıyı görüyor musunuz? Şimdi o çatıya çıkacağım ve çatının içinde beni bulamayacak. Bu sayede durumu eşitlemiş olacağım. Bir dakika. Bu çatıya nereden gidiliyor? Buradan değil.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan keriz. Neredesin baba? Bu sefer çok sinirliydi. Kesin çok iyi bir yere saklanmıştır ama benim gözümden kaçmaz. Ben kül yutmazım.
Eh, eh, sonunda çatıya çıkabildim. Küçük zombi galiba aşağıda beni arıyor. Hemen bu merdivenlerin arasına karışmalıyım. Tamamdır, saklandım. Ana beni asla bulamayacaktır. Şuna baksanıza, çatı oldum.
Neredesin baba?
Ana aşağıda beni arıyor. Çok yakınımda. Umarım beni bulamaz.
Yoksa çatıya mı çıktın ha?
Yok yok, ne çatısı be? Gelme gelme lan, geliyor.
Neredesin? Dur şuralara kartopu atalım da arkadaşlar çarparsa odur.
Ana çok yakınımda. Geliyor bana doğru. Gelme, git.
Burada bir gariplik var. Aa!
Aa, ne oluyor be? Ee, bu ne be?
Aa, buldum seni.
Kaçıyorum, kaçış.
Kaçamayacaksın, gel buraya.
Ana son on saniye kaldı arkadaşlar. on saniye daha dayanırsam kazanacağım. Son beş.
Kazanmana izin vermem.
üç, iki, hayır. bir saniye kalmıştı. <laughs> Küçük zombi kazandı.
Ne oldu? Kazanacağını mı düşündün?
Düşünmüştüm ama kazanamadım. Al, bu senin ödülün. Saklambacı kazanan sendin.
Bu ne be? Oo, helikopter.
Oğlum sen helikopter sürmeyi biliyor musun? Dur bekle, ben de geleyim.
Şimdi izle bak nasıl süreceğim. Bak. Vutu tu tu tu.
Oğlum bu Tofaş değil. Ne yapıyorsun be? Ana kaza yapacaksın, düşüreceksin. Aa!
Aa, yan yan gidiyor bu helikopter.
Oğlum sen deli misin? Helikopter sürmeyi bile bilmiyorsun. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bugün renkli bloklara dönüşüp saklambaç oynadık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutma. Ekranın sağda ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.